Gelmelerine acaba ne kadar var?
Evet Anandi.
Shiv, şu an tam olarak neredesiniz? Buraya ne kadar yolunuz kaldı?
Beni çok özledin galiba. Kapıya doğru bir baksana.
<laughs> Hoş geldiniz.
İyi günler, iyi günler, iyi günler.
Mutlu ol.
Hoş geldiniz, buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Mutlu ol oğlum.
Anne, Mahi nerede?
O...
O da bizimle geliyordu ama son anda antrenörü aradı ve kriket turnuvasına katılması gerekti.
Ben e, hanımefendiyle bu meseleyi konuşayım. <laughs> Size aslında bugün gökyüzünden ayı ve yıldızları getirmeyi düşündüm. Size layık olan aslında onlardı ama onlar sizin ne işinize yarardı ki? Bu yüzden size bu güzel çiçekleri getirdim. Buyurun efendim, kabul edin. <laughs> Lütfen kabul edin. <laughs>
Babacığım, müsaaden varsa oturabilir miyiz?
Evet ama müstakbel damadımı göremiyorum. O nerede?
Şey, <laughs> gelmek üzeredir.
Onu bir yerlere mi sakladınız yoksa? Ama neden saklayasınız ki? Genelde aileler gelinleri saklar. He? Ama yoksa siz damadı saklama geleneğini mi icat ettiniz? Ha? <laughs>
Büyük baba, damadınla sonra görüşürsün. Ailemizin yeni bir üyesi var. Önce onunla tanışır mısın?
Evet baba, önce ailenin yeni üyesiyle tanışalım. Ona ne isim koydunuz?
Bervi.
Vay canına.
Çok güzel bir isimmiş.
Evet, onu görmeye gidelim mi?
Aa, ben, ben onu aşağı getiririm hemen.
Tamam kızım, Sanchi'yi de çağır. Bakalım kızım nasıl olmuş?
Herkese iyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Çocuk bizi ne tuhaf bir duruma soktu. Ne yapacağız şimdi? Şükürler olsun her şey yolunda gitti. <laughs> Ve Anandi de Sanchi de geldiği için gerçekten çok mutluyuz.
Üzgünüm, aslında acil bir telefon görüşmem vardı.
Hayır, hayır, önemli değil Bay Byron. Artık akraba olacağız ama işlerimizin kötü etkilenmesine izin vermemeliyiz. <laughs>
Şey, iş halloldu mu?
Evet, evet anne, hallolacak. İşi başka birine verdim.
Anandi bana Cagu'dan bahsetti. Ondan haber var mı?
Gel.
İşte gelmiş minik meleğimiz bizim, he? <laughs>
Gerçekten çok güzel. Sizi tekrar tebrik ederim.
Çok tatlıymış. Aynı annesine çekmiş, he? <laughs> Sanki Gena'nın hık demiş, burnundan düşmüş.
Çok güzel bir isim düşünmüşsünüz. Bervi.
Kızım, e, bu bizden bebeğe, e, bu da sana birer hediye. <laughs> Al, mutlu ol, mutlu ol. Al bakalım.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim yenge.
Kimsenin nazarı değmesin.
<laughs> Çok güzel olmuşsun kızım. Kızım, sana bu kemeri kim verdi? Senin mi?
Benim değil anne. Ailemizin yeni gelininin. Sanki bu ailenin müstakbel gelini artık. Bu yüzden de bu kemer ona ait.
Çok güzel söyledin Anandi kızım, mutlu ol. Bu zekan ve iyi niyetinle hep kalpleri kazanasın.
Büyük baba, bana da biraz övgü sakla.
Evet, evet tabii. E, tabii sana da sakladım. Hmm. İşte ay, ay ışığı istemiş. Yıldızlar parıldamayı. Tanrı bana bir dilek hakkı verdi. Ben de istemedim ne yıldızları ne de ayı. Bir tek şey istedim. Ben sadece Sanchi kızımı mutlulukla uğurlamayı istedim. <laughs> Ben de seni seviyorum. Al bakalım.
Gelin geldi. Eğer damadı görebilirsek törene devam edebiliriz.
Bence nişan törenleri için hemen hazırlanmalıyız.
Şey ben hemen geliyorum.
Şey, şey, içeride hep beraberdik. Bu yüzden bunu sana söyleme fırsatım olmadı gerçekten.
Anlıyorum. Bütün aile ve Sanchi törenin başlamasını bekliyor. Ama Jagdish evde değil. Endişelisiniz biliyorum. Bence herkese söylemeliyiz. Bunu sonsuza dek saklayamayız. Babaanne, bence bunu saklamamalısınız diyorum. Daha ne kadar bahane bulacaksınız ki?
Shiv doğru söylüyor anne. Artık saklamanın bir manası yok.
Ne kadar güzel bir isim vermişsiniz, Vervi. Vay canına, gerçekten çok hoş. Ama bu hiç e, adil değil. Jagdish'i saklayarak bedavaya şiir okutuyorsunuz bana. Hadi ama söylesenize. Onu nereye sakladınız? Kızların hazırlanması uzun sürer. Bunu herkes bilir. Ama burada tam tersi bir durum var. Kız zaten hazırlanıp gelmiş ama erkeğin esamesi bile okunmuyor.
Beyefendi, hepinizden özür dilemek istiyorum. Mesele şu ki, Jagdish...
Ha işte, işte doktor beyimiz de geldi. <laughs>
Beyefendi, hepinizden özür dilemek istiyorum. Mesele şu ki Jagdish e, burada...
<laughs> İşte, işte doktor beyimiz de geldi. <laughs> Jagdish oğlum, görünüşe göre nişan gününde bile hastalarının seni bırakmaya niyeti yok. Müstakbel damadımız doğrudan hastaneden gelmiş. Hep mutlu ol, hep mutlu ol.
Mutlu ol oğlum.
Mutlu ol. Biz de tam da seni bekliyorduk.
Özellikle de Sanchi.
Tamam tamam. Mutlu ol.
Babaanne müsaadenle.
E, tamam. Şimdi bir şey söylemene gerek yok. Sonra konuşuruz. Şimdi yukarı çık ve hemen hazırlan gel. Ne zamandır seni bekliyoruz. Uğurlu vakit geçmek üzere.
Ben birazdan geliyorum.
Birazdan olmaz Jagdish. Sadece beş dakikan var. Ondan bir saniye fazla bile olmaz.
Şu kıza bakın. Şimdiden nişanlısını kontrol etmeye başlamış. <laughs>
Jagu, Ganga'yı görmeye gittin değil mi? Jagu, gitmeden birine haber vermeliydin. Telefonlara da cevap vermedin.
Telefonumu burada bıraktım. Ganga'yı görmeye gittiğimi birine söyleseydim eğer, durduk yere olay çıkardı şimdi.
Tamam, anlıyorum Jagu ama evde herkes ne kadar endişelendi. Senin bundan haberin var mı?
Çok üzgünüm. Herkes muhtemelen söz vermeme rağmen sözümden dönüp Mangalore'a gideceğimi düşünmüştür. Anandi ne yazık değil mi? Evdekiler hala bana güvenmiyor. Neden kimse sözlerimde durmayı öğrendiğime inanmıyor ki? Ailemin mutluluğu için yapmadığım şey kalmadı. İçimde ne hissedersem hissedeyim, ne kadar acı çekersem çekeyim, ben artık o eski Jagu değilim.
Ne oluyor? Jagu yoksa Ganga'yı seviyor olabilir mi? Yani onun derdi Ganga mı yoksa başka biri mi?
Evet. İşte torunum geliyor.
Benim de damadım geliyor.
Anandi kızım, nişan için tarih kim belirledi?
Udaipur'da ailemizin pederi var. O belirledi. Neden?
Yarın nişan için bugünden daha uğurlu bir vakit. Bu yüzden aklıma hanımefendinin tarih olarak neden yarını belirlemediği geldi.
Bakın Peder Bey, artık bir şey yapamayız. Bütün hazırlıklar yapıldı. Eğer bunu gizli tutarsanız çok seviniriz. Yoksa herkes telaşlanacaktır. Lütfen aklınızda bir şey kalmasın Peder Bey. Her şey yolunda gidecek.
Gidelim kızım.
İşte sabırsızlıkla beklenen o an geldi. <laughs>
Kesariya Balamu avo.